Merhaba çocuklar. Bugün size uzamsal ilişkilerden bahsedeceğim. Yani bir cismin veya cisimlerin diğer cisimlere göre ya da cisme göre konumunu belirlemeye çalışacağız. Hep birlikte görsellere bakalım. Şimdi ilk görselimizde gördüğünüz gibi bankımız var, kedimiz var ve kedinin maması var. Kedimiz nerede çocuklar? Bankın üstünde. Peki kedi maması nerede? Banka göre kedi maması bankın altında. Evet, şimdi de sahnedeyiz. Sahnemizde Ahmet duramıyor yerinde, dans ediyor, oynamaya devam ediyor ve arkasında ninesi var. Onun dans etmesine kızıyor. Bu durumda nine arka tarafta oluyor, Ahmet ön tarafta. Evet çocuklar, şimdi kuşumuz sağ taraftaki kafesi mi tercih etmeli yoksa kuşumuz solundaki ahşaptan ve tahtadan yapılmış yuvayı mı tercih etmeli? Hangi tarafı tercih etmeli sizce? Sağ tarafı mı tercih etsin yoksa sol tarafı mı tercih etsin? Evet, şimdi şekilde gördüğümüz gibi kuş biraz alçakta ama yüksekteki Ahmet ne yapıyor? Uçuyor, alkışlıyor ve dans ediyor. Ahmet yüksekte, kuş ise alçaktadır. Şimdi de arazide sevimli mi sevimli iki hayvanımız var. Minik köpeğimiz bize yakınken, köpek yakınımızdayken maymun biraz uzakta kalmış bize göre, değil mi? O zaman maymun uzakta, köpek ise yakındadır. Şimdi ise gördüğümüz görselde top çadırın dışındadır. Çocuk ise çadırın içinde durmadan zıplamaktadır. Çocuk çadırın içinde, top çadırın dışındadır.